Ama en az bir saat uğraştık biz o kumdan kale için.
Ama emindim. Üzerinden atlayabileceğime emindim.
Yoksa sen...
Üstüne atlayacaktı ama kalenin üstüne atladı. <laughs>
Filiz geldi.
Tabii canım.
O günler çok güzeldi, sen de biliyorsun.
Aşk olsun Filiz. Nerede kaldın kızım?
İşler biraz uzadı da.
İyi misin sen?
Ne oldu ki?
Yüzün bembeyaz.
Yorgunum. Duş alıp erkenden yatarsam...
Unutmuşsun, konuğumuz var ya.
Aa, aklımdan çıkmış.
Gel hadi.
İyi akşamlar, geciktim. Sen ne yapıyorsun burada?
Beyimiz bir süre İstanbullu.
Cem'i tanımadın değil mi? Çocukluk arkadaşımız.
Bacak kadardınız hepiniz. Kaç sene oldu tabii.
Öyle, çok oldu. Yılmaz, sen hiç aşık oldun mu? Evet oldum. Ve çok acı çektim.
Aşk için umutlarımı yitirdim. Güvenimi, inancımı. Bence yok böyle bir şey. Belki de sadece şiirlerde ve şarkılarda var artık.
Alo?
Yılmaz merhaba. Benim.
Şey, tanıyamadım ama.
Hastanedeki kız.
Ne haber, iyi misin?
Hastanedeki kızım işte ben. Kendimi tanıtacak bir adım bile yok.
Her şey yolunda mı? Alo, beni duyuyor musun, iyi misin?
Öyle yapayalnız hissettim ki kendimi. Konuşacak birisi olsun istedim.
Merak etme, şimdi yanına geliyorum, tamam mı? Yalnız değilsin.
Ama bravo Filiz'e. Restoranda karşılaştığımız anda anladı dağdan geldiğimi.
Nasıl yani?
Ne dedin ki Filiz?
Dağdan mı geldin dedim.
Aa!
<laughs> Ya ben böyle biriyim işte. Dağlarda dolandığım için kadınları öyle iter kakarım falan. <laughs>
Yanlış anlamışsındır Filiz. Cem böyle bir şey yapmaz.
Ben tartışmayı görünce kalanını kafamda birleştirdim tabii.
Önemli değil, gerçekten. Sonuçta ben de akşamki olayı yanlış anlamışım. Bugün Filiz'i adamın yanında görünce...
Adam mı? Hangi adam?
Restorandan sonra bir daha mı karşılaştınız?
Önemli bir şey değil.
Anlatsana Filiz. Kim vardı ki yanında?
Bu, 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 bu senin kardeşin var ya, tam bir trafik canavarı. Işıklarda inmiş arabadan, arkasındaki adama bağırıyor.
Gerçekten mi? E ne olmuş ki?
N- ne olmuş?
Ee, gereksiz yere kornaya basıp duruyordu.
Hı hı.
Sen bunun için mi çıkıştın adama?
E, sarı yandığı anda kornaya basmaya başladı çünkü.
Ya ben motorla yanlarına yanaştım. Adam fırsattan istifade bastı gitti tabii. <laughs> Zılgıtı yine ben yedim. <laughs>
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.